Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Defne ile hayvanat bahçesine gideceğiz. Ama önce hayvanlara yiyecek bir şeyler hazırlayacağız. Defne, hayvanat bahçesinde tavşan var. Tavşanlar ne sever?
Havuç.
Evet. Defne, burada hiç havuç var mı?
Evet.
Nerede?
Burada.
Doğru. Tada! Defne, orada goriller de var. Onlar için ne yapalım?
Muz.
Tamam. Peki atlar için ne yapalım?
Elma.
Olur. Aferin. Defne elma yaparken ben de ördeklere ekmek yapacağım. Hayvanat bahçesinde aslanlar da var. Onlara ne yedirelim?
Et.
Olur. Defne et hazırlayacak. Ben de fok için balık yapacağım. İşte hayvanat bahçesine geldik. Artık hayvanları besleyelim. Ekmek kaldı. Onu da ördeklere vereceğiz. Çak. Hayvanları doyurduk. Görüşürüz arkadaşlar.